Bildiğiniz bütün stratejileri unutun. Finansal anlamda yalnızca bir kez kazandırmış olan ve herkesin sürekli konuştuğu o stratejilerin ne bir getirisi ne de bir kazancı var. Ben de bunu fark ettim ve sizi bu bataklıktan çıkarmanın yollarını aradım. Birkaç strateji belirledim ve bu stratejiler sizin bildiğiniz o riskli ve sadece bir kere olabilecek stratejilerden değil. Herkes zengin olmak istiyor ve bunu 3 günde paramı 40'a katladım diyerek lanse ediyorlar. Biz böyle yapmıyoruz çünkü gerçek dışı olan şeylerin bu kanalda işi yoktur. Amacımız sizi yanıltmak değil çünkü CoinNET YouTube kanalındasınız. Şimdi sizleri kripto aleminde zengin edecek 5 stratejiyle baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Şimdi 5 tane stratejimiz var. Bunlardan ilki micro investing. Nedir bu micro investing? Adından da anlayacağınız üzere küçük miktarda düzenli olarak yatırım yapma stratejisidir. Bu strateji özellikle kripto piyasasında yüksek volatilite olduğu için büyük risk almadan piyasanın avantajlarından yararlanmayı sağlar. Büyük bir sermaye olmadan piyasaya adım atmayı kolaylaştırır ve zamanla birikim oluşturma şansı yaratır. Küçük adımlarla büyük hedeflere ulaşmak bu stratejinin temel mantığıdır. Büyük yatırımlar yapmadan düzenli olarak küçük miktarlarda alım yapmak kayıplarınızı azaltır. Bu sayede fiyatlar düşse bile büyük bir zarar oluşmaz. Mikro yatırımlarla uzun bir süre içinde büyük bir portföy oluşturabilir. Düzenli olarak küçük miktarlarda kripto almak piyasadaki büyük dalgalanmalardan korunmayı sağlar. Büyük yatırımlar yaparak risk almak yerine düşük miktarlarla yatırımlara başlamak yatırımcıların stres seviyesini düşük tutar ve zamanla daha bilinçli yatırım yapmasına olanak tanır. Şimdi bir örnekle anlatalım isterseniz. Ahmet kripto piyasasına girmek istiyor ancak büyük risk almak istemiyor. Bu yüzden her ay düzenli olarak 100 liralık kripto alımı yapmaya karar veriyor. Bu stratejide önemli olan piyasanın dalgalanmalarına aldırmadan aynı tutarı düzenli bir şekilde yatırmak. Ahmet bir yıl boyunca her ay 100 liralık kripto para alıyor. Ocak 2024'te diyelim ki Bitcoin'in fiyatı 100 bin iken 100 liralık Bitcoin alıyor. Şubat 2024'te Bitcoin'in fiyatı 110 bin liraya çıktığında yine 100 liralık alım yapıyor. Mart 2024'te Bitcoin'in fiyatı diyelim ki 90 bin liraya kadar düştüğünde 100 liralık alım tekrar yapıyor. Nisan 2024'e gelindiğinde ise Bitcoin'in fiyatı 80 bin liraya düşer ise yine 100 liralık Bitcoin alırsa Ahmet Bitcoin'in fiyatı düşse bile düzenli alımlarla daha fazla Bitcoin elde etmiş oluyor. Bu stratejinin avantajı Ahmet'in piyasa dalgalanmalarına takılmadan uzun vadede yatırım yapabilmesi. Bir yılın sonunda Bitcoin fiyatı yükseldiğinde Ahmet'in portföyü değer kazanacak. Ayrıca her ay düzenli küçük alımlarla portföyünüzü de büyütmüş olursunuz. Bu yöntemle Ahmet büyük bir sermayeyi riske atmadan yavaş yavaş birikim yapıyor ve piyasanın genel yükselişinden faydalanıyor. Mikro yatırımcılar piyasa fiyatları yüksekken az, fiyatlar düşükken ise daha fazla kripto alarak Dolar maliyeti ortalamasından faydalanır. Küçük ama düzenli yatırımlar yatırımcıyı disiplini sürdürmeye teşvik eder ve piyasa hakkında daha bilinçli kararlar vermeye iter. Mikro yatırım özellikle büyük risk almadan piyasaya girmek isteyen yeni yatırımcılar için harika bir stratejidir. Hem risk yönetimi hem de zamanla portföy oluşturma avantajları sayesinde kripto piyasasında sağlam adımlar atılabilir. Gelelim ikinci strateji olan volatiliteden yararlanma ve flash crash durumu. Kripto piyasalarının en belirgin özelliklerinden biri yüksek volatilitedir. Volatilite bir varlığın fiyatının kısa bir süre içinde büyük oranda yükselip düşmesi anlamına gelir. Volatiliteden yararlanma stratejisi ise bu fiyat dalgalanmalarını fırsat olarak değerlendirip özellikle ani düşüşlerde alım yaparak kısa vadede kazanç elde etmeyi hedefler. Bu stratejiyi uygulayan yatırımcılar hızlı hareket eder ve düşük fiyatlardan alım yaparak fiyatın tekrar toparlanmasını beklerler. Piyasa dalgalanmaları, özellikle ani ve sert düşüşler iyi bir giriş fırsatı sunabilir. Bu strateji doğru zamanlamayla kazançlı işlemler yapılmasını sağlar. Fiyatlar düştüğünde düşükten alıp hızlı bir şekilde toparlanırken satma potansiyeliyle kısa vadede ciddi kazançlar sağlanabilir. Piyasanın sık dalgalandığı dönemlerde büyük fiyat hareketlerinden faydalanarak al-sat stratejileriyle portföy büyütülebilir. Şimdi yine bir örnekle sizlere bunu daha ayrıntılı bir şekilde açıklayalım. Mehmet Bitcoin'in 100 bin liradan 80 bin liraya aniden düştüğünü fark ediyor. Bu düşüşü fırsat olarak görerek 80 bin dolar seviyesinden tekrar alım yapıyor. Bitcoin fiyatı 100 bin dolara tekrar çıktığında Mehmet %25'lik bir kar elde etmiş oluyor. Sizin buna sahip olabilmeniz için ve volatiliteden yararlanmak için piyasayı anlık olarak takip etmeniz gerekiyor. Ani düşüşleri kaçırmamak için alarm ve bildirim sistemleri kullanmak yararlı olabilir. Çünkü bu stratejide zamanlama çok önemlidir. Fiyatlar ani bir şekilde düşebilir ve tekrar hızla yükselebilir. Bu yüzden hızlı hareket etmek şarttır. Piyasa panik halindeyken alım yapmak zor olabilir. Ancak volatiliteden yararlanan yatırımcılar soğukkanlı kalmalı ve bu anları fırsata çevirmeyi bilmelidir. Volatilite sırasında alım-satım kararı verirken teknik analiz araçlarında kullanmanızda fayda var. Üçüncü strateji, eğitim içeriklerinden fırsatlar yaratma stratejisi. Bu strateji kripto platformlarının sunduğu eğitim materyallerini izleyip öğrenerek aynı zamanda ödüller kazanma fırsatı sunar. Birçok kripto borsası ve platform kullanıcılarına eğitim videoları izlettirerek eğitimde bahsedilen kripto varlıkları hediye eder. Bu hem kripto piyasası hakkında bilgi sahibi olmanızı hem de yatırım yapmadan kripto kazanmanıza olanak tanır. Eğitim içeriklerini izleyip quizleri doğru cevaplayarak bedava kripto kazanabilirsiniz. Bu şekilde yatırım yapmadan portföy oluşturabilirsiniz. Kripto piyasasında bilginin değeri büyüktür. Bu tür eğitim platformları size hem teorik hem de pratik bilgi kazandırır. Eğitim içerikleriyle kazandığınız kripto varlıklar cebinizden para çıkmadan elde edilir. Bu sayede piyasada deneyim kazanırken risk de almamış olursunuz. Coinbase Earn, Binance Academy ve Kraken'in eğitim materyalleri gibi eğitimlerden kazançlar sağlanabilir. Dördüncü stratejimiz ise NFT hype'ıdır. Videoya sığmayacağından uzun uzun bahsetmek istemiyorum. Bununla ilgili geçenlerde bir video attım zaten. Şuraya bırakıyorum. Dilerseniz kanala girerek ayrıyeten izleyebilirsiniz. Son strateji ise DAO yatırımları. DAO yani merkeziyetsiz otonom organizasyon. Blockchain tabanlı topluluklar tarafından yönetilen kodlarla işleyen bir yapıdır.
DAO'lar merkezi bir otorite olmadan akıllı sözleşmeler aracılığıyla yönetilir ve topluluk üyeleri proje hakkında karar alabilmek için oy kullanma hakkına sahip olur. Bu yapı yatırımcılara hem projelerde söz sahibi olma fırsatı sunar hem de projelerin büyümesinden fayda sağlama imkanı verir. DAO yatırımları yatırımcılara kripto projelerine finansal destek sağlamanın yanı sıra projelerde söz sahibi olma fırsatı da sunar. Merkeziyetsiz ve topluluk tabanlı bu yapılar uzun vadede büyük kazanç potansiyeline sahip olabilir. Ancak topluluk kararları ve projelerin başarısızlıkları gibi riskler göz önünde bulundurulmalıdır. DAO yatırımları ile ilgili önümüzdeki günlerde bir video çekeceğim. Daha ayrıntılı anlatacağım. Ne zaman yayınlayacağım henüz belli değil. O yüzden bildirimleri açarak her video attığımızda haberdar olabilirsiniz. Twitter ve Telegram kanalımıza henüz katılmadıysanız aşağıda linkler var. O linklerden bize ulaşabilirsiniz ve son dakika haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. CoinNET YouTube kanalındaydınız. Hoşça kalın.